Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Harika bir parfe yapıyoruz. Karamelli parfe. E, bu sıcaklarda içinizi serinletecektir. Karameli için öncelikle bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı su, bir e, tepeleme ben nişasta kullandım ama sizler düzleme kullanın çünkü bir hayli koyulaştırdı. E, ve bir fiske tuz, bir tatlı kaşığı da tereyağı. Hemen karameli yapmaya şöyle tencere içerisine şekeri koyaraktan başlıyoruz. Hemen e, hızlıca da kase içerisine nişastayı da çözdürelim. Ben e, bu karameli nişastalı olarak yapıyorum. Bir çay bardağı suyu derin kap içerisine ve bir e, tatlı kaşığı da nişastayı koyaraktan gördüğünüz gibi çözdürüyorum nişastayı. Şeker eridikten sonra içerisine ilave edeceğiz. Bakın bu şekilde ara ara da karıştıralım, kontrol edelim. Böyle çalkalayalım. İlk aşamada erimeden evvel e, kaşık veya spatula herhangi bir şey koymayalım içerisine. Böyle eridikten sonra sallaya sallaya eridikten sonra e, bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyoruz. Benim ölçülerim az. Daha böyle büyük ölçülerle yapacak iseniz bir yemek kaşığı tereyağı olarak kullanabilirsiniz ve bardak ölçülerinizde çay bardağı değil de su bardağı olarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi çözdürmüş olduğumuz nişastalı suyu da e, tereyağı eridikten hemen peşin sıra koyuyoruz ve bakın bu şekilde hiç panik olmayın. İlk defa e, karamel yapacaklar için özellikle söylüyorum. Böyle e, sertleşecektir, taş gibi olacaktır. Hiç sorun değil. O zaten kendiliğinden çözülüyor. Ve ocağın altında diliyorsanız harlı vaziyette yanıyorsa ben en küçük bölümde yaptım. E, kısaraktan, yani ocağın en küçük bölümünde de olsa altını kısaraktan yapabilirsiniz. Çünkü e, karamel çok çabuk yanabilen e, bir tatlı. Bakın bu şekilde e, su ile yaptığımız için, nişasta ile yaptığımız için şeffaf, şeker e, görüntüsünde berrak, şeffaf oluyor. Krema ile yaparsanız da böyle daha bulanıksı bir karamel elde edeceksiniz. Şimdi diğer malzemelerimizi gösteriyorum. iki adet şeftalim var. Bir paket sıvı krema. Yine çay bardağı ölçüsüyle krem şantiyi çırpmak için süt, bir paket krem şanti, altmış gram beyaz çikolata ve bir paket de burçak bisküvimiz var. Hemen yine bu aşamalarda yine öncelik ile beyaz çikolatayı benmari usulü eriterekten başlıyorum. Başka bir derin kap içerisine de bir çay bardağı süt, bir paket krem şantiyi koyuyorum. Çırpmaya başlıyorum.
Güzelce çırpalım. İyice bir katı kıvam alana kadar yan çevirdiğimizde dökülmeyecek vaziyette, akmayacak vaziyette bakın bu şekilde yan çeviriyorum. Ee, böyle olana kadar birkaç dakika çırpabilirsiniz. Başka bir derin kap içerisine de bir paket iki yüz milimlik oluyor onlar, standart oluyor. Ee, sıvı kremayı koyuyoruz ve onu da yine çırpıyoruz. Sıvı krema böyle krem şanti gibi açıkçası taş gibi koyulaşmıyor. Artık hani mümkün olduğunca bir üç beş dakika kadar çırpalım. Ben e, altmış gram beyaz çikolata kullandım. Sizlerin elinde çikolata yok ise e, iki yemek kaşığı pudra şekeri bu aşamada koyabilirsiniz. Yani sıvı kremayı çırparken e, içerisine koyup birlikte çırpabilirsiniz. Onu da çırptık, kenara koyduk. E, bir paket, sizler petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Burçak bisküvi ile çok daha lezzetli olduğu için ve elimde o bulunduğu için ben bir paket e, burçak bisküviyi parçaladım gördüğünüz gibi. Ve şeftalileri de doğruyorum. Kabuklarını soydum. Tabii evvelinde güzelce yıkadık. O ayrı bir şey. E, sonrasında ortasının göbek çekirdeğini çıkartıp bu şekilde e, mümkün olduğunca küçük küçük ve kare kare doğrayalım. Çok böyle iri vaziyette olmasın. Ama e, rendelenmiş gibi de tabii ki çok ezik vaziyette de olmasın. Ve artık tüm malzemelerimizi gördüğünüz gibi hazırladık. Artık birleştirmeye sıra geldi. E, eritmiş olduğumuz beyaz çikolatayı sıvı kremanın içerisine koyuyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tamamıyla birbirine e, karıştıktan sonra çırpmış olduğumuz bir e, paket krem şanti ve bir çay bardağı ile çırpılmış olan krem şantiyi de ekliyoruz. Yine karıştırıyoruz. Şu ana kadar kanalıma abone değilseniz inşallah videom hoşunuza gitmiştir ve kalıcı takipçim olarak, yani abone olarak beni de mutlu etmiş olursunuz. Desteklerinizi gerçekten esirgememenizi rica ediyorum. Kanalımın desteğe ihtiyacı var. Çok daha fazla kişiye ulaşması için sizlerin sayesinde inşallah. E, şeftaliyi de koyduk, bisküvileri de koyduk. Gördüğünüz gibi yine bir e, tüm malzemeler birbirine geçsin. Güzelce karıştıralım. Bu şekilde cıvıksı görünüyor. E, zaten dinlendikten sonra o sertleşecektir. Kesinlikle emin olabilirsiniz. Ben buzdolabı poşetini şöyle keserekten, e, büyük hale getirerekten bir e, kalıbım var. Kek kalıbım var. Onun içerisine bu şekilde hazırlanmış olan parfe e, harcımı koyuyorum. Yarısını koyuyorum çünkü orta kısmına karamel, hazırlamış olduğumuz karamelden dökeceğiz. Bakın bu şekilde. Duy kalıbına e, koydum.
Şöyle biraz geniş, geniş ağızlı bir başlık taktım uç kısmına. Sizler bir poşete koyup ucunu böyle kesip makasla o şekilde de bir sıkma işlemi yapabilirsiniz veya direkt kaşık ile de koyabilirsiniz. Herhangi bir e, aparat içerisine koymak zorunda değilsiniz. Ben e, üzerine ileri geri şekiller yapacağım için de hani üzerine karamel ile süsleyeceğim için o yüzden duy kalıbında hazır bulunsun istedim. Ve e, görmüş olduğunuz gibi geriye kalan parfe e, harcımızın tamamını da boşaltıyorum artık. Bu kalıba muhakkak sizlerin de vardır buna benzer veya tencere içerisinde hani hiçbir herhangi bir kek kalıbınız yok ise e, tencere vesaire bir geniş derin tabağın içerisine de bu işlemi yapabilirsiniz, koyabilirsiniz. Bu kalıba bu malzemeler tam geldi ve artık e, buzdolabına, buzluğa koyuyorum daha doğrusu. Birkaç saat dinlendi. Daha sert hale geldi. E, ve şöyle uzunca bir kalıbım var. Tam e, bu kek kalıbına uygun, bakın bu şekilde. Tam da ona uygun bir kalıp oldu. Ve e, ters çevirdim. Gördüğünüz gibi poşetini de çıkarttım. Ayırmış olduğum geriye kalan karameli şöyle üzerine ileri geri bir süsleme işlemi yapıyorum. Sizler çok daha fazla şekiller, e, farklı şekiller daha doğrusu, fazla değil, farklı şekiller ile süsleyebilirsiniz. Biraz Antep fıstığı ve e, Hindistan cevizi ile bakın bu şekilde süsleme yaptım. Hani süsleme anlarını çok daha fazla videoyu uzatmamak adına göstermedim sizlere. Yani sizler hani süsleme e, kısmı tamamıyla sizin göz zevkinize, damak zevkinize kalmış. Elinizdeki malzemeler ile fındık, fıstık artık hani ne olursa veya meyveler ile süsleyebilirsiniz. E, bir kısım daha böyle şeftali kenara ayırıp yine hani içerisine konulduğu gibi üzerine de şeftali ile süsleyebilirsiniz. Benim sadece iki adet şeftalim olduğu için kenara da ekstradan hani ayırmamıştım. O şekilde e, böyle bir süsleme yapmak istedim. İki dilimini de şöyle sizlere koydum. E, keserken biraz çatlama oldu ama çünkü buzluktan yeni çıkartmıştım. Biraz bekleyebilir. beş on dakika kadar hani bekledikten sonra daha rahat dilimlenmesi açısından, parçalanmaması açısından o şekilde sizler kesip e, servis edebilirsiniz. Videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi, sormak istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerden ricam kanalıma destek için, kanalımın öne çıkabilmesi için, emeğe saygı için en önemlisi like atmadan çıkmayalım, abone olalım en önemlisi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.